Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ağlamama challenge yapacağız. Ağladığım zaman yüzümü size göstereceğim. Göstereceğim. Hadi başlayalım. Ha bu arada like atıp abone olmayı ve bir de yapmamı istediğiniz şeyleri yorum olarak atarsanız çok mutlu olurum. Hadi başlayalım.
Oldun mu hiç?
Hepsi boşmuş emme. Beş sene oldu hanım vefat edeli. Varım yoğum oydu. Şimdi yalan dünyam boş oldu. Yanıma akşam geldi miydi evin anahtarıydı. Şimdi varıyorum kapıda kalıyorum. O zaman insan içine zoruna gidiyor emme.
Aga be. Ağlamıycam. Sesini açalım da.
Vatan sağ olsun, ağlama. Ağlama. Dur. Ağlama. Güldürme. Kimse düşmanları güldürme. Ağlama.
Aga be.
Güzel kız hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Gizem.
Efendim?
Gizem.
Güzel.
Gizem. Maşallah. Kaç yaşındasın Gizem?
On.
Allah seni bağışlasın.
Bu arada Yunus Emre'nin kanalına, kanal, kanalına da abone olmayı unutmayın.
Seni saliha etsin.
Bu
Gizem buyurun.
Şey hocam benim annem babam ayrı, ben
videolar onun özel. Onun yaptığı daha doğrusu. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağıda linklerde var.
enişteme baba diyorum. Günah mıdır?
Bir saniye duyamadım.
Benim annem
Seni saliha etsin.
Bir saniye.
Amin.
Gizem buyurun.
Şey hocam benim annem babam ayrı, ben halama anne. Şey, enişteme baba diyorum. Günah mıdır?
Aga be. Agam. İsmail abi yak yak. Ya. <clears throat> Çok duygulandım.
تعال.
<clears throat>
طالع الكاميرا بعد. شو اسمك انت؟
Buraya bakıyor.
محمد. أهلك مخلينك طالع بالبيت هالحزه؟ زين تحب أمك ولا أبوك أكثر؟
Evet.
أبوي.
أمك ولا أبوك؟
أبوي.
الرسول وصى على الام ثلاث مرات والابو مرة، أمك ولا أبوك؟
<clears throat>
أمي.
Yani savaşta öldü.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Aga be. Aga be.
رب ارحمهما كما.
Hani diyorsunuz ya Suriyeliler falan çok kötü insanlar, keşke gelmeselerdi falan. Onlar işte bu yüzden geliyor. Teröristler saldırıyor. Hatta bir tane Suriyeli arkadaşla tanıştım.
İşte o bana olanları anlattı orada. Her gün işkence görüyormuş. Hatta hani yüzü var ya, oraya çizik atmışlar, tırnaklarını sökmüşler, dişlerini sökmüşler miydi? Dişlerini hatırlayamıyorum, sökmüşler miydi? Sökmemişlerdir bence dişleri. Her gün işkence yapıyorlarmış. Çok üzüldüm. Hadi devam edelim.
ربياني صغيرا.
Soru sorayım mı gel. Sana bir soru sorayım mı? Gel amca gel.
<clears throat>
Erik dalı çaldı ya da.
İşine bak sen de.
Amca sana bir soru soracağım. Söyleyeyim mi? Amca otur ya. Amca sence aşk nedir?
Aşk iyi bir şey değil. Değil. Çünkü canım yandı benim.
Nasıl yandı amca?
Ben bir adam evlendim, benim canımı yaktı.
Nasıl yaktı amca?
Yatak odamı dostuna yakaladım.
Oy.
Amca için yapıyoruz.
Sonra ne yaptın amca?
Sonra iki şarjör boşalttım.
Oh.
Kafalarla kafalar. Biz Ankara bebesiyiz.
Oha.
Vay be amca.
Öldürmüş.
yirmi dört, yirmi dört sene yakaladım, dokuz sene yattım çıktım. dokuz sene
Değdi mi peki amca onun için?
değdi.
Değdi diyor.
Kaç yaşında oldu bu olay?
Askere girmeden önce, gitmeden önce.
Bayağı olaylar olmuş amca.
Herkes bilemez eşin kıymeti. Mevlam etsin iyilere hizmeti. Ama nasip etsin Hatice'me cennetin, gel beni de götürsen abi. Tabii. Yeniden dalıma bülbüller konsa, açılsa kapımda ocağımda, demlense çaylarım önüme gelse, vallahi unutamam.
Bir saniye şöyle yapsam. Tamam böyle. Tamam.
Hatice, Hatice dünyadan göçeli bin dokuz yüz on sekiz gün oldu bu.
Bir saniye şurası görükmesin.
Tabii. Nasıl, nasıl da sayma.
Bir saniye su terazisi var. Ben oradan şöyle şey yapayım.
Nasıl da sayma. Sayılmayacak bir Hatice değil ki.
E, buradan eski sevgilinize ne demek istersiniz?
Güldüm, ağlattılar.
Ağlattılar.
Sevdim, aldattılar.
Sevdim. Aldattılar. Sarıldım.
Sarıldım, bıraktılar.
Bıraktılar. Ama sağ olsunlar.
Ama sağ olsunlar, hayatı anlattılar.
Hayatı anlattılar. Bu lafı çok seviyorum ben ya. Suyum da var.
Uzun tutmayacağım tabii. Sizce aşk nedir?
Kardeş ben aşkı falan bilmem. Biz hep yaralı kuşları sevdik. Sevdikçe iyileştiler, iyileştikçe uçup gittiler.
Böyle birleştik gittiler.
Hemen bir tane açayım. Şu güzel ya. Güzel görünüyor kapak fotoğrafı. Hemen şu tarafı kapatacağım. Hemen şöyle bit bit bit. Sağ tarafta reklam yapmayalım hemen. Ee, niye böyle oldu? İnternetim iyi benim. Hadi.
Gitme be, gitme. Tut ellerimden ne olur.
Senden gittiyse seni terk etti olarak görme. Garip kaçacak ama öldü olarak gör. Öldü. Bir daha olmayacak. Ölünün arkasından konuşulmaz. Ne diyor? Hakkınız helal. Helal.
Oo.
Yine ne var? Aklıma ne geldi biliyor musun? Ne geldi? Biz abimle de böyle aynı yatakta yatardık. Yatak dediğim de çek yatağı. Böyle gündüzleri koltuk, geceleri yatak. Sanırsın süper kahraman namussuz. Benzetmek gibi olmasın abi de. Ben abimle doksan dokuz depreminde aynı yatakta yatıyordum. Enkazın altından bir tek beni çıkardılar.
Ay.
Annem, babam, eş, dost, konu komşu. Hepsi gitti. Abimle aynı yataktaydık be abi.
Ağlamıycam.
Beni kurtardılar da onu niye kurtarmadılar acaba?
Ağlamıycam. Yazık ya.
Sen de artık yeniden başlayacaksın.
Doğru. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Her şeye yeniden başlayacağım. Ama sen olmadan.
Yenə hicran, ayrılık necə gəldi bizdən xəbərsiz.
Unutmak, bir insandan vazgeçmek zorunda kaldın mı hiç?
İş işten geçiyor gülüm, içim içimden. Sabahım ayaz, kalbim karlı, içim içimden. Artık çıkmaz oldum birkaç gündür işin içinden. Pay ister.
Diyorsun. Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama biri yanından geçerken onun gibi yürüyor. Onun gibi bakıyor.
Ya.
Onun gibi gülüyor.
Bütün unuttukların boşa gidiyor.
Sen imkansızsın, sensizlik imkansız.
Aga.
Benim de duygularım var. Kalbim var mesela. Kırılıyor.
Aga. Hemen Yunus Emre Sönmez. İşim bittikten sonra ben de abone olacağım ona.
Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Beyefendi ben Türk askeri. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
İyi de bu duygusal değildi. Bu güzeldi.
Babam nerede? Nerede babam?
Şehit olmuş.
Gelecek.
Kıyamam.
Baba! Baba!
Türk olmak zordur. Çünkü dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız.
Komutanım. Başaramadılar komutanım. Bayrağımızı indiremediler.
Siz iyi misiniz?
Şehidimiz var.
Oo, tüylerim diken diken oldu.
Vatan sağ olsun.
Aga be. <laughs> Ağlamayacağım. Tüm tüylerim diken diken oldu.
Ben veda etmek için aradım. Belki bir daha görüşemeyiz diye.
Üzüldüm.
Bu kadar mı? Söyleyeceğim bu mu? Üzüldün mü?
Sinek videomu sabote etme lütfen.
Ne dememi istiyorsun Bahar?
Gitme desen olmaz mı?
Olur da görüşemezsek kendine iyi bak. Seni tanıdığıma sevindim. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür.
Ciğerime saplanır.
Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz.
Ben
Siz tir tir titreyerek.
Kurşun
Ben hasta değilim. Üzgünüm.
Neden üzgünsün ki?
Sevdiğim insanlar gittiler.
Geri gelmezler mi?
Yok, gelmezler.
Sen git yanlarına.
Aga be. Sen git yanlarına.
Tek bir şey söyleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.
Aa.
Aile ne iş yapıyor?
Aa, ailem, annem vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ha?
Gözümden yaş aktığı zaman size göstereceğim.
Babam çalışmıyor. Cezaevinde kendisi.
Ee, bu son video olsun.
Hı hı.
Son video bittikten sonra
Söylemek ister misin?
Aa,
son halimi göstereceğim.
aa, annem, annemi öldürdüğü için.
Rüzgar gibi gelip geçtin hayatımdan.
Benim aklım sensizliğe ermez ki.
Dokuz sene erdiğine.
Ermedi, benim aklım senden başka hiçbir halt ermedi. Kim yokluğunda bu kadar sevilir lan? Kimden bu kadar nefret edilir? Kim adamda şuur bırakmaz ha?
Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik.
Ha.
Of of.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz.
Sinek videomu sabote etme.
Çok canın acıdı mı?
Sinek videomu sabote etmez misin lütfen? Bir git ya. Allah belasını verdiği şey.
Ben size bir şey anlatayım. Bak çok enteresandır. Hassasiyetlerden geçer ya her şey. Hassasiyet yani incelik, detay. Bunlar çok önemli şeyler. Öyle mahallelerde büyüdük ki biz. Utanma vardır o mahallede, arlanma vardır o mahallede. Bizim mahallemizde ben hatırlıyorum küçüktük. İki katlı evlerde oturuyoruz, bahçeli. Bir eve haciz gelmişti. Ee, bahçede eşyalar satılıyor. O gün Ankara Yeni Mahalle, Muhaç Sokak'taki kimse, erkekler işe gitmedi, kadınlar evlerinden çıkmadılar.
Şu bitsin, ondan sonra bitirelim çünkü on beş dakika oldu. Yeter bence.
O hacizi gördüklerini onlar görmesinler ve utanmasınlar diye. Biz böyle yetiştirildiğimiz için.
Evet arkadaşlar. Bir saniye kamerayı bir alayım. Son halim bu. Çok üzülmedim yani. Ee, çok üzücü değildi benim bildiğim yani. Şunu merak ettim. Bunu izleyelim. Sonlandıracağım videoyu.
Düşmeden ayağa kalkamıyoruz. İnsan hayal kurmayı doğduğu evde öğreniyormuş. Aslında hiç kimse suçlu doğmuyor. Ama çoğu insan bu hayatta hayalleri olmadığı için yaşarken ölüyor.
Aga be. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bitirelim videoyu artık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve benden yapmamı istediğiniz yorumları alta yazarsanız hepsini okuyacağım. Ee, atabildiğime, atabildiğim kadar da kalp atacağım. Bu videoluktan da bu kadar. Taktik almayı unutmayın. Görüşürüz.